Merhaba arkadaşlar, Tonguç Akademi'ye hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bugün sizlerle evokul programında konumuz neymiş? Fen bilimleri dersinde elektrik kaynakları konusunu işleyeceğiz. Hadi bakalım hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, bakalım neler öğreniyoruz bugün? Elektrikli araçların çalışması için gerekli enerjiyi karşılayan elektrik kaynakları hangileridir? Bu dersin sonunda bu soruya cevap vermiş olacağız. Acaba bu elektrik kaynakları nelerdir? Ya da hangi elektrikli araç gereçlerde hangi elektrik kaynaklarını kullanırız? Bunların hepsini öğreneceğiz. Hadi o zaman daha fazla vakit kaybe- kaybetmeden başlıyoruz. Arkadaşlar öncelikle şundan bahsedelim. Biz geçen hafta sizlerle neyi öğrenmiştik? Elektrikli araç gereçleri öğrenmiştik. Evimizde kullandığımız elektrikli araç gereçler e, ne şekilde sınıflandırmıştık bunları? Hangi kullanım amaçlarına göre kullanıyorduk? Isınma amaçlı, soğutma amaçlı vardı. Mutfağımızda kullandığımız elektrikli araç gereçler vardı. Ulaşım, haberleşme, eğitim, bir sürü e, kullanım alanlarına sahip elektrikli araç gerecimiz vardı. Evet arkadaşlar, elektrikli araçların çalışması için gerekli enerjiyi karşılayan bir elektrik kaynağı vardır. Peki her aracın elektrik kaynağı aynı mıdır? Acaba her aracın, her elektrikli aracın elektrik kaynağı aynı mıdır? Bu dersin sonunda bu soruyu da cevaplayacağız. Hadi bakalım burada acaba bize ne anlatılıyor? Hep birlikte okuyalım. Herkes tanır ki beni, ben bir televizyonum. Çalışırken elektrik kullanırım. Fişimi prize taktığınızda elektrik kablolar yardımıyla bana ulaşır. Bilin bakalım ben hangi elektrik kaynağını kullanırım. Bakın burada televizyon bizlere bir şeyler anlattı. Dedi ki ben çalışırken elektrik kullanırım. Evet, her elektrikli araç gereç gibi televizyonda çalışırken elektrik kullanıyor. Ve ne oluyor? Fiş prize takıldığında elektrik kablolar yardımıyla ne oluyor arkadaşlar? Televizyona ulaşıyor. Peki televizyon bize soruyor, diyor ki ben hangi elektrik kaynağını kullanırım? Arkadaşlar bu soruyu cevaplayabilmemiz için bizim elektrik kaynaklarını bilmemiz lazım. E bunu da ne yapacağız? Bu dersin sonunda öğreneceğiz ve bu dersin sonunda bu soruyu cevaplayacağız. Sizler de bir düşünün bakalım bu sorunun cevabını dersimizi işlerken bu soruya cevap arayacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Ne ile başlıyoruz? Elektrik kaynaklarını kimler biliyor? Birincisi şehir elektriği. Şehir elektriğiyle başlayalım. Arkadaşlar biz günlük hayatta elektrikli araçları çalıştırmak için neyi kullanıyoruz biliyor musunuz? Şehir elektriğini kullanıyoruz. Yani buradaki örnek elektrikli araç gereçlerimize bakalım. Örneğin burada neyimiz var? Bir radyomuz var. Başka ne var arkadaşlar? Bir ütümüz var ve geçen hafta öğrenmiştik bir vantilatör. Vantilatör hangi amaçla kullanılıyordu? Soğutma amaçlı kullanılan bir elektrikli araç gereçti. İşte burada da bir Vantilatörümüz var. Şimdi arkadaşlar bu elektrikli araç gereçler çalışırken elektriğe ihtiyaç duyuyor. Bunu biliyoruz. Hangi elektriği kullanıyormuşuz biz? Şehir elektriği, elektriğini kullanıyoruz burada. İşte arkadaşlar elektrik süpürgesi, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı ve fır, elektrikli fırın gibi araç gereçlerde biz şehir elektriğini kullanıyoruz. Çünkü bu araç gereçler tabii ki şehir elektriğiyle çalışıyor. Peki şehir elektriği nerede üretiliyor biliyor muyuz? Hadi bakalım tamamlayalım boşluğumuzu. Şehir elektriği elektrik santrallerinde üretiliyor arkadaşlar. Elektrik santrallerinde üretiliyor ve santrallerde üretilen elektrik gerekli yerlere iletim hatları ile gönderiliyor. Oradan da evlere, okullara, iş yerlerine kablolarla ne oluyor arkadaşlar? Elektrik gönderimi sağlanıyor. Bir numara şehir elektriği dedik. Peki acaba başka hangi elektrik kaynağı var? Devam edelim bakalım. Neymiş iki numarada ne var? İki numarada pil var arkadaşlar. Peki pili biz nerede kullanıyoruz? Hangi elektrikli araç gereçlerde kullanıyoruz? Bir bakalım görsellerimize ne var arkadaşlar? Burada bir saat var değil mi? Saatimiz pille çalışıyor. Hadi o zaman yazalım birlikte. Saat dedik. Daha sonra başka ne var arkadaşlar? Uzaktan kumanda. Uzaktan kumandaya biz ne yapıyoruz? Pil takıyoruz değil mi arkadaşlar? Uzaktan Uzaktan kumanda. Peki başka? El feneri. El fenerinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Pil ile çalıştırıyoruz. İşte bunun gibi bazı elektrikli araç gereçlerin elektrik kaynağı da nedir? Pildir. Peki pil nasıl bir elektrik kaynağı? Arkadaşlar pil düşük elektrik enerjisi üreten, hemen şöyle yazalım. Düşük elektrik enerjisi. Düşük elektrik enerjisi üreten bir elektrik kaynağıdır pil. Nerelerde kullanırız dedik? Evimizde kullandığımız uzaktan kumanda gibi, saat gibi ya da el feneri gibi araçları bu düşük elektrik enerjisi üreten pil ile ne yapıyoruz? Çalıştırıyoruz. Acaba üç numarada hangi elektrik kaynağı varmış? Bakalım. üç numarada arkadaşlar batarya var. Peki bataryayı biz nerelerde kullanıyoruz? Hemen görsellerimize bakalım. Bir dizüstü bilgisayarımız var burada. Evet arkadaşlar, dizüstü bilgisayarlarda. Peki başka nerede arkadaşlar? Tabletlerimizde değil mi? Tabletlerimizde de bataryalar var. Bunun dışında arkadaşlar telsizlerde ve bunun gibi elektrikli araçların elektrik kaynağı nedir? Bataryadır arkadaşlar. Peki batarya nasıl bir elektrik kaynağı? Batarya birçok pil, pilin bir araya getirilmesiyle oluşmuş bir elektrik kaynağıdır aslında. Ve pile kıyasla daha yüksek ener, elektrik enerjisi üretir ve daha uzun süre kullanılır. Yani pile kıyasladığımızda bataryaları biz daha uzun süre kullanıyoruz ve pile göre Daha yüksek elektrik enerjisi üretiyor. Nerelerde kullanıyoruz dedik? Dizüstü bilgisayar, tablet ve telsiz gibi elektrikli araçlarda biz batarya kullanıyoruz. Acaba başka bir elektrik kaynağımız var mı? Hemen bakalım. Evet, akü. Evet arkadaşlar, aküyü biz nerelerde görüyoruz? Hemen onu da başka bir rengimizle yazalım. Otomobillerde değil mi? Otomobillerde. Peki başka nerede arkadaşlar? Otobüslerde ve arkadaşlar uçaklarda. Yani bunun gibi ulaşım araçlarının elektrik kaynağı nedir? Aküdür. Peki aküyle ilgili e, ne söyleyebiliriz? Akü de arkadaşlar bir çeşit bataryadır aslında ve ulaşım araçlarında kullandığımız nedir? Bir elektrik kaynağıdır. Evet, nelerden bahsettik? Pil, akü, şehir elektriği dedik ve bataryalar dedik arkadaşlar. Dört çeşit elektrik kaynağından bahsettik ve bununla ilgili elektrikli araç gereçlerimizi, örneklerimizi verdik. E hadi o zaman devam edelim. Pil atıklarıyla arkadaşlar pillerden bahsetmiştik. Peki bu pil atıkları ile ilgili konuştuk mu? Pil atıkları acaba çevreye zarar veriyor mu? Çünkü biz ne yapıyoruz? E, uzaktan kumandamızda pil kullanıyoruz demiştik ya da işte saat pilleri demiştik, el feneri demiştik. E, bunları kullandık. Pillerimiz bitti. E, şimdi bunlar artık bir atık oldu. Peki çevreye zarar veriyor mu? Arkadaşlar bitmiş piller çevreye zarar veriyor. O yüzden bitmiş pilleri biz çöpe ya da doğaya atmamalıyız. Çünkü pilin yapısında bazı zararlı maddeler var. Doğaya bırakıldığında zarar verebilecek bazı maddeler var. İşte doğaya bırakırsak eğer biz bu pilleri, bu zararlı maddeler nereye karışıyor? Toprağa karışıyor ve suya karışıyor. E biz canlıları öğrendik sizinle. Suda yaşayan birçok canlı var, toprakta yaşayan birçok canlı var. E buradaki canlılar için ne olacak? Tehlike e, oluşturacak buradaki piller. Ne olacak? Toprağa, suya karışacak. Bu canlılara ne yapacak? Yaşamını tehdit edecek bu canlıların. E, o yüzden arkadaşlar e, bu bitkilere, aynı zamanda bakın bitkilere ve canlılara da zarar verdiği için biz ne yapacağız bu pilleri? Doğaya atmayacağız, çöpe atmayacağız. Peki nereye atacağız? Pillerle ilgili ne demiştik biz? Pilleri arkadaşlar, pil atık kutularımız vardı değil mi bizim? Pil atık kutularını atacağız. Yani pillerimizi bir yerde biriktireceğiz. Evde yine bir kutuda biriktirebiliriz. Daha sonra bu biriktirdiğimiz pilleri pil atık kutularına atmamız gerekiyor. Buna dikkat edeceğiz. Hadi o zaman bir etkinlikle öğrendiklerimizi pekiştirelim. Eşleştirme yapacağız arkadaşlar. Bakalım ne istiyor bizden bu etkinlik? Aşağıdaki elektrikli araç gereçlerin verilen elektrik kaynaklarından hangileriyle çalıştığını altlarına yazalım. Hemen bakalım bu elektrikli araç gereçlerimiz nelermiş. Öncelikle bunları tanıyalım arkadaşlar. Burada ne var? Bir el fenerimiz var. Şuraya yazalım.
Burada bir el fenerimiz var. Bir hatırlayalım. Sizce el feneri neyle çalışıyordu? Akü müydü, pil miydi, batarya mıydı, şehir elektriği, e, şehir elektriği miydi? Siz bunları düşünürken ben de buradaki elektrikli araç gereçlerin isimlerini altlarına yazacağım. Devam ediyoruz. Burada neyimiz var arkadaşlar? Bir aracımız var. Peki başka neyimiz var arkadaşlar? Bir lamba. Nasıl bir lamba? Mesela burada bir masa lambası. Peki burada ne var arkadaşlar? Bir e, süpürgemiz var. Elektrikli bir süpürgemiz var. Ona da şöyle süpürge yazdık. Hadi bakalım acaba hangisi hangi elektrik kaynağını kullanıyor? El feneriyle başlıyoruz. Akü mü, pil mi, batarya mı yoksa şehir elektriği mi? Tabii ki arkadaşlar el feneri elektrik kaynağı olarak düşük elektrik kaynağı üreten pili kullanıyor demiştik. El fenerini pille eşleştirdik. Ve geldik burada e, buradaki bir neyimiz var arkadaşlar? Aracımız var. Peki bu otomobiller, uçaklar, arabalar bunlar neyi kullanıyordu arkadaşlar? Akü mü, batarya mı yoksa şehir elektriği mi demiştik? Evet, tabii ki bir numaralı olan aküyü kullanıyor. Şöyle başlarına numaralarını da yazalım. Cevaplarınızı daha iyi takip etmek için iki numara pil, sonra bir numara akü geldi. Geldik arkadaşlar masa lambasına. Masa lambası acaba şehir elektriğini mi kullanıyor yoksa bataryayı mı kullanıyor? Bakın geriye bir elektrikli süpürgemiz, bir de masa lambamız kaldı. Burada elektrikli süpürgemiz şehir elektriğini kullanırken bataryayı da buradaki masa lambamız kullanıyor. Ve arkadaşlar son olarak şehir elektriğini de şehir elektriğini kim kullanıyor? Elektrikli süpürgemiz kullanıyor. iki, bir şöyle arkadaşlar cevabımız iki, bir, üç ve dört cevabını veren arkadaşlar etkinliği doğru tamamladılar. E hadi o zaman devam edelim başka bir etkinlikle. Neymiş acaba buradaki sorumuz, bizden ne istiyor? Yukarıdaki elektrikli araçların çalışması için gerekli elektrik kayna- kaynakları sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Yine yukarıda elektrikli araçlarımız var. Acaba bunlar çalışmak için hangi elektrik kaynaklarını kullanıyorlar? Acaba hangisinde bu sıra doğru verildi? A seçeneğinde pil, batarya, akü, B'de şehir elektriği, pil, akü, C'de ise şehir, şehir elektriği, akü ve batarya var. Hadi bakalım. Önce buradaki araç gereçlerimizi tanıyalım. Burada bir neyimiz var arkadaşlar? Saatimiz var. Burada neyimiz var arkadaşlar? Bir dizüstü bilgisayar. Şöyle daha kısa olması için buna da bilgisayar yazalım. Burada da neyimiz var? Bir Otomobilimiz var. Hadi bakalım bunlar hangilerini kullanıyorlar? Saat ne kullanıyor arkadaşlar? Pili mi, şehir elektriğini mi kullanıyor? Cevap, cevaplara baktığımda pil ya da şehir elektriği var. E tabii ki saatimiz neyi kullanıyordu? Pili kullanıyordu. E burada aslında cevabımız ortaya çıkmış oldu ama devamına da bakalım. Bilgisayar hangisini kullanıyordu? Kimler hatırlıyor? Bilgisayarımız arkadaşlar bataryayı kullanıyordu. Onu da şöyle yazalım. Peki otomobilimiz ne kullanıyordu? Bu da aküyü kullanıyordu. O zaman pil, batarya ve akü olan hangi seçenekte var? A seçeneğinde pil, batarya, akü. E o zaman doğru cevabımız A seçeneği oldu. Hadi bakalım devam edelim. Neler öğrendik bugün? Elektrikli araçların çalışmasını sağlayan elektrik kaynakları. Nelerdi bu elektrik kaynakları? Şehir elektriği, pil, batarya ve aküyü öğrendik bugün sizlerle. E hadi o zaman e, sizin için ödevimize de bakalım. Elektrik kaynaklarından ödevimiz sıfırdan üçe tüm dersler, sayfa yüz doksan altı ve yüz doksan yedi. Elektrik kaynaklarını tekrar ediyoruz. Sonra sorularımızı çözüyoruz. Bu bittikten sonra da ne yapıyoruz arkadaşlar? Zoru Bankası tüm dersler sayfa yüz doksan dört ve yüz doksan beş. Hemen buraya da bakalım. Elektrikli araçlar ikiyi çözüyoruz sizlerle. Sonrasında arkadaşlar ne yapıyoruz? Ödüllü sorumuza bakıyoruz. Ödüllü sorumuz neymiş? Uzaktan eğitime katılmak için hangi elektrikli aracı kullanıyorsun? Bu elektrikli aracın kaynağı, elektrik kaynağı nedir? Bir sonraki derste görüşünceye kadar hoşça kalın arkadaşlar.